Arkadaşlar merhaba, yeni dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Aşık Veysel'in o çok bilinen, çok sevilen türküsünü öğreniyoruz. Uzun ince bir yoldayım diyoruz arkadaşlar. Kabak kemane ile de yanık yanık çalabildiğimiz harika bir türkü. Hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar eserin birçok notası var. Ee, çeşitli tartımlara sahip, çeşitli ritim yapılarına sahip notaları var. Ee, ancak ben e, tam olarak kafamdaki yorumu yansıtan notayı bulamadım. O yüzden size kendi kafamdaki uzun ince bir yoldayım ezgisini çalacağım, anlatacağım, öğreteceğim. Siz de dikkatli bir şekilde dinleyerek, tekrar ederek bunu zaten çalacaksınız. Şüphem yok. Nota konusunda bazen böyle sallantılar yaşıyorum arkadaşlar. Çünkü notanın üzerinde yapacağım küçük değişimleri size uzaktan anlatmam çok mümkün olmuyor. Notanın birebir aynısını çaldığımızda da günümüz yorumundan biraz farklı bir icra doğabiliyor. Bu yüzden bu türküyü kulağımdaki şekliyle sizlere anlatmaya çalışacağım. Ee, anlayacağınızdan eminim ve başlıyoruz. Evet arkadaşlar, makamımızı duyduk. Hüseyin'i makamının o yanık sesini, fa diyezini, si bemol ikisini duyduk ve başlıyoruz. Fa diyezle başlıyoruz arkadaşlar. İkinci parmağımız fa diyezle başlıyoruz. Es ile başlıyoruz aynı zamanda. Es. Fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, fa, mi, sol, fa, fa. Evet. Es. La'yı aldım. Es. Fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, fa, mi, sol, fa, fa. Tamamen fa diyezle ilerliyorum. Sol, mi, mi, re, fa, mi, mi. Burada fa natürele dönüyoruz arkadaşlar. Sol, mi, mi, re, fa, mi, mi. Mi, re, re, do, mi, re, re. Mi derken fa'ya da bir çarpma yapıyorum. Re'de de mi bemol çarpması yapıyorum arkadaşlar. Re, do, si, la, re, si, do. Re, do, si, la, re, si, do. Do, si, si, la, do, si, si. Do, si, si, la, do, si, si. Si, la, la, sol, si, la, la, la. Si, la, la, sol, si, la, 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 la. Bursa Karaman kalıbını sona ekliyoruz. Oraya şimdi güzel bir geçiş ekleyeceğiz arkadaşlar. Öncesinde ben size solfejini ayrı bir şekilde baştan sona yapayım. Ee, kulağınızda olsun, bir yandan da çalışın. Hem dinleyin, kulağınıza otursun, hem de dinledikten sonra ikinci turda tekrar edin. Siz de okumaya çalışın.
Es. Fa sol sol fa sol sol fa fa mi sol fa fa sol mi mi re fa mi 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 re re do mi re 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 do si la re si do do si si la do si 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 la la sol si la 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 sol la si do re mi fa sol fa sol sol fa sol sol fa fa mi sol fa fa sol mi mi re fa mi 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 re re do mi re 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 do si la re si do do si si la do si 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 la la sol si la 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 la. Es. Do re re do si la do si la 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 mi re mi do re do si la do si la la la. Es. Do re re do si la do si la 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 si do re mi re mi do re do si la do si si la la sol la si do re mi fa sol fa sol sol fa sol sol fa fa mi sol fa fa sol mi mi re fa mi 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 re re do mi re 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 do si la re si do do si si la do si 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 la la sol si la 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 la. Evet, uzunca bir solfejini yapmış olduk. Alalım bir daha arkadaşlar, baştan alalım yine. Hatta ben hiç durmadan yavaş bir şekilde baştan sona çalayım. Sonra aradaki o zor kısımları, yapacağımız süslemeleri, geçişleri üstüne konuşalım. Es. Fa sol sol fa sol sol fa fa mi sol fa fa sol mi mi re fa mi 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 re re do mi re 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 do si la re si do do si si la do si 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 la la sol si la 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 sol la si do re mi fa sol fa sol sol fa sol sol fa fa mi sol fa fa sol mi mi re fa mi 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 re re do mi re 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 do si la re si do Do, si, si, la, do, si, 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 la, la, sol, si, la, la. Es. Do, re, re, do, si, la, do, si, la, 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 mi, re, mi, do, re, do, si, la, do, si, la, la, si, do, re, do, re, re, do, si, la, do, si, la, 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 si, do, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, do, si, si, la, la, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, mi, re, fa, mi, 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 re, re, do, mi, re, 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 do, si, la, re, si, do, do, si, si, la, do, si, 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 la, la, sol, si, la, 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 la. Evet arkadaşlar, eserimizi bu şekilde çalmış olduk. Zaten ezgisi çoğunuzun kulağında. Bazı yerlerde sol, fa, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, mi, re yerine fa, mi, mi, re, fa, mi, mi yapılabiliyor. Bu şekilde küçük yorum farklılıkları eserin gövdesini değiştirmediği için çok da problem değil bizim için arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun dışında eserin genel yorumu zaten aynıydı notasıyla. Ee, nerede ne yaptık? La, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol yaptık. İlk e, dönüşü ikinci e, dönüşe bağlamak için la, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol şeklinde o geçişi yaptık. Bir daha yapıyorum. La, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Bu geçişi çalışın arkadaşlar. Hızlandırmayı da çalışın. Bu çok güzel bir geçiştir. Onun dışında la, si, do, re yaptık. Kapalı re kullanarak vibratoyla o re'nin duyumunu güzelleştirmeye çalıştık. Onun dışında la, si, do, re, mi, re, mi, do yaptık. Yani do, re, re, do, si, la, do, si, la, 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 si, do, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, do, si, si, la, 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 si, do, re. Yani es. Do, re, re, do, si, la, do, si, la, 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 si, do, re, mi, re, mi, do, re, do, si, la, do, si, la, la, la. Yani oradaki la, si, do, re'yi arkadaşlar düz la'da beklememek için biraz daha e, hareket katmak için esere ekledik. Onun dışında arkadaşlar fa, sol, sol, fa, sol derken gördüğünüz gibi serçe parmağımla kapalı la'ya bir çarpma yapıyorum. Fa, sol, sol, la, fa, sol. Bunu da defalarca çalışabilirsiniz arkadaşlar.
Ya mantık aynı. Son notayı bir sonraki notayla kapalı bir şekilde kapatıyorum, susturuyorum, süslemiş oluyorum. E, bunu da bütün notalarda uygulayabilirsiniz. Mesela re, mi, do, re, kapalı re'yi kapalı mi ile kapatıyorum, susturuyorum. Mantık aynı. Bu süslemeyi de eserin bütün notalarına e, uygulayabilirsiniz. Hatta bu şekilde etüt bile çalışmış olursunuz. Bunlar çok kıymetli geçişler, kıymetli süslemeler bütün türkülerde sizin işinize yarayacaktır arkadaşlar. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kabak Kemane ile kalın.